Sektörün Yıldızları programı olarak şimdi de İzmir'de faaliyet gösteren Forum Ege Güneşi Anaokullarına konuk oluyoruz. Karşımızda da okulun kurucu müdürü ve aynı zamanda çocuk gelişimi uzmanı Sayın Yasemin Güvenç hanımefendi yer almakta. Merhabalar Yasemin Hanım, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Yasemin Güvenç, Forum Ege Güneşi Anaokulları'nın kurucu müdürüyüm, çocuk gelişim uzmanıyım. Eğitim anlamında kendini anlatmam gerekirse İstanbul Üniversitesi Çocuk Gelişimi ve Eğitim mezunuyum. Yüksek lisansım 9 Eylül Üniversitesi Eğitim Bilimleri Fakültesi Aile Eğitimi Danışmanlığı Anabilim Dalı'nda yaptım. Şu anda da okul öncesi bölümünde doktoram devam etmektedir.
Yasemin Hanım, kurumunuzun kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
Tabii 2013 yılının başında faaliyet göstermeye başladık. 10 yıldan beri Forum Ege Güneşi Anaokulları olarak devam ediyoruz. İlk okulumuz açarken tabii ki de anaokulumuzu Bornova bölgesinde açtık. Bir şubemiz Bornova bölgesinde, diğer şubemiz Bayraklı bölgesinde faaliyet göstermektedir. Bornova şubemiz 2013 yılından beri 10 yıldır devam etmekte. Bayraklı şubemizde de 1,5 yıldır aktif olarak eğitim öğretime devam etmekteyiz çocuklarımızla birlikte. Bornova şubemizde 3-6 yaş grubu çocuklara eğitim hizmeti vermekteyiz. Bayraklı şubemizde 2-6 yaş grubu çocuklarımıza vermekteyiz eğitimimizi. Bornova şubemiz Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı, Bayraklı şubemiz ise Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı olarak eğitimimiz devam ediyor.
Vermiş olduğunuz eğitim sistemi hakkında bilgi verir misiniz?
Okullarımızda eğitim sistemi olarak alternatif eğitim yaklaşımlarını kullanıyoruz. Alternatif eğitim yaklaşımları olarak da tabii ki de Montessori eğitimini daha ağırlıklı olarak ders plan ve programlarımıza, müfredatlarımızda kullanmaktayız. Çünkü sadece tek eğitim yaklaşımıyla devam etmek çocuklarda eğitim anlamında daha farklı aktivitelerle devam etmesi yönünden biraz kısıtlı olabiliyor. O yüzden HighScope, Reggio Emilia, Waldorf yaklaşımlarla birlikte hepsini eğitim planlarımıza yedirilmiş bir şekilde eğitmenlerimizle beraber çocuklarımıza öğretiyoruz ve uyguluyoruz.
Peki bu saymış olduğunuz eğitim modellerini bizlere detaylandırır mısınız?
Montessori eğitim yaklaşımından bahsedeyim. Çünkü Montessori günlük yaşam becerilerinde daha aktif olarak kullanıyoruz. Montessori eğitim yaklaşımı nedir? Tamamen burada öğretmenin rehber olarak olduğu, rol model olduğu ve çocuğu aktif olarak eğitim programını uygulaması gereken bir eğitim yöntemidir. Montessori deyince akla tabii ki de acaba Montessori eğitim yaklaşımı nedir gibi sorular gelebiliyor. Aslında Montessori bizim günlük yaşam becerilerinde çocuklarımızla birlikte aktif olarak yapabildiğimiz bir eğitim sistemidir. Öğretmen yol göstericidir, dersi anlatır, yönergeyi verir. Daha çok çocuğun kendine özgüvenli olarak devam etmesi için model olur ve çocuk onu uygular.
Vermiş olduğunuz eğitim modeli çocuklara ileriye yönelik nasıl bir fayda sağlıyor?
Özgüvenli birer birey olmasını sağlıyor. Çocuklarda lider özelliğinin gelişmesini ön plana çıkartıyor. Ben yapabilirim'i daha çok ön plana çıkartabiliyor. Ve çocuk artık özgüvenli olarak ben yapabiliyorumu gösterdiği için özgüvenli bir birey olarak yetişmiş oluyor. Kendi yapabildiğini gördükçe çocuğun burada özgüveni tabii ki de artmış oluyor. Aynı şey aslında Montessori eğitim yaklaşımı anne babalarda ve ev içerisinde olan sistemde aynı şey. Evde bir şey yaparken çocuğa görev vermek, sorumluluk vermek, Montessori yaklaşımında olduğu gibi tüm eğitim sisteminde de aynıdır aslında. Alternatif eğitim yaklaşımlarında da aslında aynıdır. Hani Waldorf, Highscope çocukların tamamen özgüvenli olarak özgür bir şekilde seçim yapabildikleri ve bunu uygulayabildikleri bir eğitim sistemi diyebilirim size açıkçası.
Bu eğitimleri verirken çocuklarla herhangi bir zorluk yaşıyor musunuz?
Hayır, yaşamıyoruz. Severek ve keyif alarak aslında çocuklar bu eğitim sistemiyle günlük yaşamda devam ediyorlar. Çünkü neden? Dokunarak çocuklar bir şey öğreniyorlar. Duyusal becerilerini geliştiriyorlar. İşte bir buz kırma içerisine biz böcekleri yerleştiriyoruz, pomponları yerleştiriyoruz. Çocuk orada onu gözlemleyerek uyguladığı için bu ona keyif veriyor aslında. Haz ve mutluluk veriyor ve heyecan veriyor her şeyden önce. Öyle söyleyebilirim.
Eğitim faaliyetleriniz dışında kurumunuzda çocuklara ne gibi sosyal aktiviteler sağlamaktasınız?
Evet, kültür sanat gezileri hakkında devam eden gezilerimiz var, aylık rutin gezilerimiz ama tabii çocuklar sadece sınıf içerisinde kapalı bir ortamda sadece öğretmenlerle ders işleyişine tabii ki de devam etmiyorlar. İşte çocuklar burada yaratıcı drama eğitimi alıyorlar. Diğer branş dersleri olarak müzik dersi, görsel sanatlar dersi, ahşap boyama atölyesi, robotik kodlama dersi, STEM eğitimi gibi birçok dersi alıyorlar ama bizim Montessori eğitim yaklaşımından sonra önem verdiğimiz bir diğer konu da çocukların yabancı dil eğitimi aslında. Türkçe ve İngilizceyi beraber yürütüyoruz. Bayraklı ve Bornova iki şubede de çocuklarımız İngilizce eğitimini, Türkçe eğitim planı paralel bir şekilde tüm gün olarak bu eğitimi alıyorlar. İkinci dil olarak da Almanca eğitimini çocuklarımız alıyor. Bundan ziyade tabii ki de bahçe alanında özgürce oynayabilmeleri, doğaya gidebilmeleri, yürüyüş yapabilmeleri, gözlem yapabilmeleri, fen, doğa ve ekoloji etkinlikleri adı altında da çok fazla etkinliklerimiz var çocuklarımızla birlikte. Sınıf içerisinde çocuklarımızla birlikte tüm gün eğitim yapmadığımızdan bahsederken aslında şunu söylemek istemiştim. İki şubemizin de çocuklarla birlikte aktivite yapabileceği geniş bahçe alanları mevcut. Bayraklı şubemizde geniş bir alanımız var. Daha çok bahar aylarında aktif kullandığımız bir alanımız var. Bornova şubemizde ise çocuklarımızın mevsimine göre sebze meyve yetiştirebildiği küçük bir hobi bahçe alanımız var. Çocuklar buradan toprağa dokunabilmekten, toprağı inceleyebilmekten, yağmurlu havalarda orada salyangoz toplayabilmekten çok keyif alıyorlar, dokunuyorlar. Fen, ekoloji, doğa etkinliklerinde bile bahçemizdeki ağaçları bile birebir inceleyip bu etkinlikte de Waldorf eğitimiyle birlikte doğa eğitiminde de çocuklarımıza aşılamış oluyoruz açıkçası.
Peki Yasemin Hanım, kaç kişilik bir ekiple kaç öğrenciye hizmet vermektesiniz?
Bayraklı ve Bornova Şube'de toplam 22 personelle faaliyet göstermekteyiz. 15 sınıf öğretmenimiz, 3 kurum psikologumuz ve 4 de yardımcı personelimiz bulunmaktadır. İki şubemizde toplamda 160 öğrencimiz var. 80 Bayraklı, 80 Bornova Şubesi olarak faaliyet göstermekteyiz.
Vermiş olduğunuz bu eğitim modeli neticesinde velilerden nasıl bir geri dönüş almaktasınız?
Velilerimizden aldığımız geri dönüşler çok olumlu. Hani hiçbir zaman öğrenci gayesi ya da öğrenci sorunu çeken bir kurum olmadık açıkçası. Çünkü burada her şeyden önce güven önemli. Nitelikli eğitmenle birlikte nitelikli eğitim aslında önemli. Bu eğitim yaklaşımına ve buna güvendikleri için velilerimizle birlikte ve geri dönüşler de önemli tabii ki. Hani 3 kurum psikoloğuyla birlikte çalışıyoruz dediğimde çocuklarda belli periyotlarla birlikte yapılan gelişim tarama testleri, çocuklarla birlikte yapılan kurum psikologumuz, psikolog Övgü Ünlü ile birlikte yapılan mindfulness etkinlikleri. Bu etkinlikler çocukların üzerinde çok fazla etki bırakıyor. Mindfulness eğitimi nedir? Bilinçli farkındalık eğitimidir. Odaklanma becerisini geliştirir. Çocuğun dikkat süresini ve daha çok etkinlikte daha uzun süre yoğunlaştırarak uzun süreli etkinlik yapmasına etken olur.
Yasemin Hanım, eğitim sektöründe şahıs ve kurum olarak ileriye yönelik neleri hedeflemektesiniz?
Evet, doktora eğitimim bu alanda devam etmekte. Çünkü insan okursa, kendini geliştirirse devam eder ve hala kendini geliştiren bir öğretmenim. Ve ekibimde de hep kendini geliştiren öğretmenlerle çalışmayı çok seviyorum. Çünkü öğrenmek yaşam boyu devam eder, onu söyleyeyim. Bu sektördeki amacım Forum Ege Güneşi Anaokulu olarak Bornova Şube, Bayraklı Şube ve 3. Şubeyle de bu bölgede bir şubemizle beraber de daha da büyüyerek devam etmek. Tabii devam etmek başında güvenilir insanlar olduğu takdirde daha çok önem arz etmekte ve tek başına bunu yapabilmek biraz yorucu olabiliyor. Ama tabii ki de burada en büyük destekçilerimden ve yardımcılarımdan biri olan Özlem Açıkgöz Karabudak kurum müdür yardımcımız olarak devam ediyor. Aynı zamanda da kendisi eğitim koordinatörlüğümüzü de devam ettirmekte. Bu sektörde okul öncesi eğitimin doğru kişilerce, doğru yapılarak aslında daha da büyümesi hedeflerimiz arasında diyebilirim.
Anne ve babaların eğitim için çocuklarını size teslim etme sebepleri nelerdir?
Evet, en başında da dediğim gibi güvenilir ve nitelikli eğitim olması önemli. Ve nitelikli eğitmenlerle buluşması gerekiyor. Bu meslekte sabır, özveri çok önemli. Eğitim yöntem ve tekniklerini aktif kullanabilen öğretmen çok önemli. O yüzden doğru kurumlarla buluşmaları gerekiyor ve kurum tercih ederken de kurum ne kadar önemliyse sadece fiziksel yapısı ve dış görünüşüne bakarak okul tercih edilmemeli.
İç yapısı, acaba içeride neler var? Bu okulun iç mutfağında neler var? İşte beslenmesinden tutun da uyku alanından tutun, işte içerideki eğitmenler, branş öğretmenleri, bunlar nasıl insanlar? Bunlar çok önemli. O yüzden çocuğunuzla birlikte okula karar verdiğinizde çocukla beraber okulu gezmeyeceksiniz ki önce siz karar vereceksiniz. Okula geleceksiniz ve mutlaka ki öğretmenleriyle önceden tanışıp oryantasyon sürecine dahil olacaksınız ve kurum psikologlarımız da burada sizlere tabii ki de rehber olacaklar ve yardımcı olacaklar.
Yasemin Hanım, vermiş olduğunuz bu değerli bilgiler için sizlere çok teşekkür ederiz. Çalışma hayatınızda sizlere başarılar dileriz.
Teşekkür ediyorum. Ben de bu keyifli sohbet ve röportaj içinde ve bizlere imkan sağlayan Sektörün Yıldızları programına da teşekkür ediyorum.